Adamlar o yüzden çalışmıyor zaten.
Çalışmasınlar bakayım abi nereye kadar.
Araba. Cemo beni alacak bu.
Marked a location.
Geliyorum abi, dayan bir dakika. Yedi benden biraz.
Yapma be. Abi adam silah bulmuş gelmiş ya. Burada önümde.
Marked a location.
Helal lan sana. Cemo onu ben öldüreyim bırak. Onu ben öldüreyim bırak.
Tamam abi.
Gelen var.
Gelen var aynı.
Bot bot bu bot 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 bot. Bu taraftan geliyor.
Marked a location.
Adam sende abi.
Yumrukluyorum zaten ya.
Sıkar var abi, gel al.
Alacağım. Şey dolu, içerisi dolu. Sargı dönüyorum.
Kit var, al abi, kit bas, kit bas. Kit bıraktım oraya.
İçerisi dolu. Gel. Ya iki.
Üst kat üst. Abi abi aşağı geldi, aşağı geldi.
Marked a location.
Burada.
Marked a location.
Adam aşağı atladı ya. Türk ha.
Hiç olmaz. Gir içeri kit bas. M24'e geçiyorum. Oradaki tekli. Gidek önce onu alalım sonra öbürlerine gidek. Aşağı atladı Cemo. Orayı basıyorlar. Bas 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 ortalık karışsın bas.
Arkadan da bot geliyordu ama neyse.
Cemo. Önüne git önüne git
Buradan giriyorum abi.
Marked a location.
önüne git. Git git git. Devam ki. Aşağıda da. Dur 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 dur.
Oha.
Dur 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 dur. Canlı topla dur.
Yok etti abi adam.
Al şunu al şunu attım şunları al.
Neredeydi o? Ben görmedim onu.
Cem'i baygını al. Baygını aldım. Bir kişi kaldı yukarıda.
Marked a location.
Bir kişi kaldı. Arkadaşını aldım. Sisledi bak arkadaşın şeyi. Arabaya gel. Arabaya gel. Basakalak.
Abi çıkmasın diye ateş ediyorum.
Yukarıda. Çıkıyorum. Dama çıkacağım. Can çok az. Can çok az. Aynen. Gel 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 gel.
Bitti abi, bitti. <clears throat> Burada iyi çatışmışlar ya.
Bir kişi daha vardı sanki.
Baksana. Abi o bunu aldı.
Bakalım da şunlara.
Yani bence. M4'ü var abi, gel.
Tamam.
556 bıraktım burada. Bunda da 556 var abi.
Marked an enemy's death crate.
Tamam, tamam. Araba.
Marked a location.
Hadi alırsın hadi.
Kaç tane yedi ya? Bot abi.
Mazot.
Abi bomba attılar bura dolu.
Dolu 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 dolu. 3 katlı dolu büyük ihtimal.
Molotof attılar.
Aynen gördüm. Buradan çıktı.
Marked an open door.
Şuraya çıkan var.
Abi baygın var.
Ben onu bitirdim. 3 katlı cam o 3 katlı da. Aynen.
Öldü abi, o da öldü de. Sanki başka adam da var gibi ama.
Mini var.
Muhsin var.
Muhsin alırım abi fazlaysa.
Aa, bir şey olmaz lan. Cemo drop'takini tarayak. Üzerime gidiyor. Devam et. Tarıyor. Bir kişi. Devam et. Solda. Cemo durdu dur. Çok az canı var.
Marked a location.
Helal.
Ben iki sandım bunları. Bu tek olduğu içinmiş. Öyle.
AVM'si var ya.
İyi güzel.
Gördüm. Lan bin desem bilmen ya.
Ben de dedim ne oldu araba çağır.
O 8'i de var.
İyi güzel abi. 8 de varsa tamam.
Al 4 attıydım oraya.
Ne 4 var abi.
Araba geliyor.
Nerede abi araba?
Drop'a geliyor herhalde. Yanlış mı gördüm acaba? Yok. Aa şurada adam var. Al şunu al.
Marked a location.
Şunu al. Getir kardeş arabayı.
Sen kask yelek durumun nasıl?
4. Benim kas iyi de yelek kötü.
Al abi sen şunu.
4 bıraktım. 2 bıraktım. Ne halim lan?
I got supplies.
Ama gidelim. Dolu.
Dolu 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 dolu.
Senin ben şimdi içinden geçeceğim. Nereden sıkıyordu?
Buradan bir yerden sıkıyordu abi o.
Gel Cemo.
Hangi eve pıstı Allah bilir.
Çatıdalar Cemo, çatıdalar. Cemo gel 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 gel, acil gel. Cemo atlayacaklar. Bombaya düşebiliriz. Beni kaldırınca direkt arkaya atla.
Marked a location.
Tamam abi.
En az iki. Yo yo, çatıdalar daha. Bomba salladı.
Yok sis abi, ben attım. Yan eve geçeceğim.
Geçme geçme. Geçme gel.
Abi bunun çatısına çıkabiliriz aslında.
Çıkabilirsin de o daha yüksek.
Gerçi
Gel benimle. Benimle gel. Benimle gel. Açı değiştirmemiz lazım.
oraya çıkacağım yer açıkta. Alırlar. Mavideler bunlar, mavide.
Aynen öyle.
Güzel yere doğmuş.
Bak çift drop düşmüş.
Dolu olabilir abi çift drop.
Aslında gidip kask alsam iyiydi de neyse.
Şurada abi çift drop boş. Alim gelin mi arabayı?
Gördüm.
Marked a location.
Bir tane yedi. Bundalar.
Marked a location.
Cemo gelme, Cemo gelme.
Benden de yedi abi biri.
Cemo. Cemo bunlar alan dışı. Bunlar alan dışı kaldı. Çok güzel.
Alan dışı kaldılar. Sanki orada da biriyle çatışıyorlar abi.
Cemo bunlar görüyor ha.
Aynen abi. Neredeysen oraya ateş ediyordu.
Beni bayılttı sisle. Abi kaskı yedi ya. Kaskı değiştirmem lazım. Cemo can çok hızlı gidiyor.
Abi
Oğlum 50 metre nasıl var ya senin? Ben gittim.
yapma ya. Aç. İkimiz aynı ağaçta durursak sıkıntı olur diye gelmedim yanına. Ama bunlarda bir bokluk var yani, görüyorlar. Baksana abi.